Hepsini izledik herhalde.
Baba şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Yok, bunu izlememişim.
Bu suya ben ne söylersem aynısını tekrar edeceksin. Tamam mı?
Tamam.
A,
A,
B,
B,
C,
İzledik mi lan?
C,
D.
D.
Voy a darle 1, 2, 3 pa' abajo. 1, 2, 3 pa' abajo. 1, 2, 3 pa' abajo. 1 pa' abajo. 2 pa' abajo.
Kemal hoş geldin.
Oğlum yazık oldu lan. Bakayım bir daha nasıl düşüyormuş.
1, 2, 3 pa' abajo. 1.
Böyle şey gibi değil mi? Hani <laughs> yani şimdi dediğimi yanlış anlamayın da. Böyle sanki kalçanın böyle hani vücut kalçadan oluşmaya başlamış da böyle şey olmuş. Yani bunu nazikçe de diyemiyorum, anladınız mı? Hani göt göt değil ki götten oluşmuş, anladın mı kadın yani? Bunu toparlayamıyorum. Acaba nasıl düşmüş? Bir daha bir kontrol edelim.
Kemal hoş geldin. Arkadaşlar ismini söyleyemedim, şey yapamadım. Hepsiz hoş geldiniz. Ya bu da. Evet, hardır ver. Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ne oluyor oğlum?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil. Evet arkadaşlar biraz kızdım, özür dilerim. Salih hoş geldin.
Bile sana sıkı sıkı sarılıp ağlamak istiyorum.
Oh. <laughs> Oğlum gelin niye dövecekmiş gibi gülüyor?
Yukarı at, yukarı biraz daha. At, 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 at. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ulan gel. Hadi, at, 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 at. Hadi, at, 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 hadi. O hissettim ben ya. Ulan burayı. At, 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 at. Allah'ım ya Rabbi arkadaş ne diyorsun sen ya?
Bu cidden böyle izleyenler var mı Survivor abi?
Düşürme ulan, düşüremedim ya. Hadi. Gel, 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 gel. Hadi, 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 hadi. Ya ne diyorsun sen ya? Allah Allah. Allah Allah.
Var mı?
Ya yapma haydi. At, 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 at.
Abi çok yalnız.
Hadi, at, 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 at. At, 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 at.
Peki bu şekilde izleyen var mı? Çünkü level atlandı, fark ettiniz mi? Yani bir babanın bunu bu şekilde izlemesi için orada onu atan kız olması gerekiyor. Başka bir açıklaması yok. Bu şekilde yoksa tamam. Diriliş Ertuğrul abi o farklı. O farklı yani. Orada böyle birazcık daha işin içine hani şey giriyor ya. Böyle milliyet, ülkem hani birazcık da o duyguları barındırdığı için bu ama garip geliyor yani.
Ulan böyle bir şey yok ya.
Adana'da son derece
Acaba kaybetse televizyonu falan mı kıracaktı?
sıradan bir kuyruk, kar kuyruğu. Süper bir girişimcilik örneği. Kuyruk normalde iki katıydı, biraz azaldı.
Ne kuyruğu?
Tellidere, Kızbakkal civarı burası. Toroslardan getirilen kar merkezde böyle satılıyor. Niye satılıyor? Karsambaç yapmak için, onunla bici yapmak için ya da serinlemek için Adanalılar böyle kar alıyor. Kardeşim ne kadar kar? Neye göre veriyorsunuz? Neye göre satıyorsunuz? Kiloyla mı? Göz kararı. Niğde Demirkazık'tan geliyormuş kar.
Oğlum bu ne lan?
Bana mutlusun deme hayat. Benim canımı çok yaktın be.
Düşer bak yenge düşer. Yenge düşer.
Amca jandarma geliyor. Jandarma, jandarma.
Lan!
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Lama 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 lama.
Birazdan Joker geliyor buraya. Ve karşınızda Joker.
Joker geliyor. Joker.
Vay teyze. Kaç levelsin sen?
Joker gelmeseydi ama.
Vay.
Lan. <laughs> Lan Çağla. Şey değil mi bu? Rubin'im açılınca annem. Ne oğlum bu?
Niye tam ekrana almıyorsun?
Hani diyorsun ya ben çok güzelim. Tamam, buna kimsenin şey faydası şeyi yok. Ama şunu unutma. Talep düşünce fiyat artar.
Ne oluyor oğlum?
Merhaba amına kodumun veletleri. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da çok güzel bir oyuncak videosu çekeceğiz. Çünkü siz bunları çok beğendiğiniz için ve 1 milyon üzeri izlenme aldığı için hepsi. Bugün size bir oyuncak videosu çekeceğiz. Öncelikle ilk tanıtacağım oyuncak gördüğünüz üzere mükemmel bir tır. Abi şuna bakar mısınız?
Oğlum o videonun gerçeğini bulmak istiyorum ya. Şş. Bir dakika, o videonun gerçeğini bulsanıza ya. Ne olur izleyelim oğlum onu. Ne yazsam çıkar? <clears throat> Harry Potter Spider-Man mi? Abi ona bakmam gerekiyor ya. Ne yazdım ben amına?
Yo yeah. Sevdim. Güvenip gözümde canlikten cuvaraya başladım. Tan taşladım her gün.
Bu değil oğlum. Aa şu.
Merhaba amına kodumun veletleri. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da çok güzel bir oyuncak videosu çekeceğiz. Çünkü siz bunları çok beğendiğiniz için ve 1 milyon üzeri izlenme aldığı için hepsi. Bugün size bir oyuncak videosu çekeceğiz. Öncelikle ilk tanıtacağım oyuncak gördüğünüz üzere mükemmel bir tır. Abi şuna bakar mısınız? Mükemmel bir tır ya, görebiliyor musunuz? Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz üzere içinde arabalar falan filan var. Çok güzel ya. İkinci olarak oyuncağımız. Bu bir süpürge sapı gördüğünüz üzere. Fakat bu götünüze sokmaya da yarıyor. Titreşime için. Bak görüyor musunuz bak. Abi çok hoş. Aa, çocuklar ne kadar güzel değil mi bu oyuncaklar? Hepinizi seviyorum.
Manyak ya.